Bye bye Joy. Günaydın.
Joy'un üzerimizden alır.
Joy sabah sabah Levent abişin ayağını çizdi. Günaydın. Günaydın arkadaşlar. Bakın güzel bir manzaradan size sesleniyorum. Levent güneş kremi sürmüş, o yüzden <laughs> yüzü böyle ama tam olarak yedirememiş. Bugün sizlerle Kabak'a gidiyoruz. Ee, ben de ilk defa gideceğim. Çok güzel bir yer ayırttırdık. Size orayı da göstereceğim. Umarım fotoğraflardaki gibidir. Ee, şimdi yanımıza kahvaltılık falan bir şeyler aldık. Müsait olunca Kabak'a inip, denize inip orada kahvaltımızı yapacağız.
Ya burası bir yol ya.
Harbi nasıl yol? Aşkım bu yol beni çok korkuttu.
Ya bizim araba çok geniş biliyor musun?
Evet ama iniyor gibi de.
Yine inmeliyiz zaten de.
İndi. Hadi bakalım. Tam yetiyor gibi sanki.
Aa, insan geçemeyecek yani.
<laughs>
Of.
Arkadaşlar manzaraya bakın. Çöp kampı sağ tarafta. Yes. Giriş var aşkım. Geniş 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 dönüş de var. Aslında burayı ayırtmıştık. Bakın hemen gösteriyorum. Odayı değiştirdik ama. Burası da çok güzel ama diğer yer daha güzel göründü. Şöyle. Bu Levent Tekşen. Oda bu şekilde. Tuvalet, banyo bu şekil. Buradan da şeyi var, balkonu var. Şurada da mini bir terası var. Şöyle oturma alanı. Bu yanı güzel ama diğer yer daha büyük. Ve iki yüz lira fark var. Dedik iki yüz lira vermek mantıklı. Buranın içerisi müsait olmadığı için şimdi göstermek istemiyorum ama manzarasını göstermek istiyorum. Şöyle Kabak manzarası. Burası havuz başı bu arada. Havuz var. Şöyle.
Yürü.
<laughs> Arkadaşlar şu story'e şarkı bulmaya çalışıyorum. Bir türlü bulamadım. Sinirim bozuldu. Neyse. Ayrıca şu patikadan yürüyoruz. Levent bana kızdı, beni öne geçirdi ve dedi ki sen önden yürü bakalım. Seni bekleyip duruyorum dedi. Şu denize ulaşmaya çalışıyoruz.
Yürü. Gel. Gel.
Bu şarkı olmadı ama.
Yürü. Şimdi düşeceksin.
Neyse. Bu arada bakın tırnaklarımı çıkarttırdım. Bunlar gerçek tırnaklarım ama çok yıpranmışlar.
Onu kuaför mü çıkarıyor?
Evet, kuaför zıt diye çıkardı.
Nasıl diye?
Zıt diye.
O ne demek ya?
Yani şeyle, törpü makinesiyle çıkardı.
Törpü yaparak çıkarıyor.
Evet.
Yani çıkarmıyor aslında. Törpüleyerek yok ediyor.
Evet, törpüleyerek yok etti.
Yani çıkarmak evet. Yani orada kalıntılarda olabilir yani.
Evet, birazcık. Bu taraf da çok güzel. Levent.
Yok takip orası.
Evet arkadaşlar, Kabak Vadisi'ne geldik. Ne diyor? Ateş yakmak yasak. Uh. Sonunda Kabak'a geldik. Şu şemsiyeye kırk lira verdik. Gider sadece bu kadar. Şu teknelerin de fiyatını sorduk. sekiz yüz T L'ymiş Cennet Koyu'na gidip gelmek. O yüzden vazgeçtik. Kişi başı dört yüz lira ödememiz gerekiyor. Ama altı kişilik bir grup bulursak yapılabilir tabii ki. altı kişiye kadar alıyormuş. Şurada da iskele gibi bir şey var.
Gelme ya, gelme ya.
Aa, birisi orada balık tutmaya çalışıyor aşk. Orada olta bırakmışlar. Az sonra orada da fotoğraf çektireceğim Levent'e zorla.
Olabilir evet.
Levent beni çekmiyor.
Berrak öyle sanıyor ama öyle bir şey olmayacak.
Al. <laughs> Oo, niye?
Viskiyi sevmiyorum ya.
Viski sevmiyor musun? Sabahtan beri viski içiyor ve viski sevmiyor.
Evde sadece viski var. Ben yapalım.
<laughs> Levent sarhoş olmak istiyor. Çünkü tatilde. <laughs> Evet, son bir kez daha denize girip ondan sonra otele doğru yürüyeceğiz, kamp alanına. Saat beşe on var. Fotoğraf falan da çekildim. Çok güzel fotoğraflarımı çekti. Biraz zor ama çekildi.
Deniz son durum. Çok kalabalık burası ya.
Oldu.
Son bir kez şöyle bir etrafı çekmek istedim. Ve şimdi buradan çıkıyoruz. Şimdi yokuş yukarı yürüyeceğiz. Zorlu olacak ama bence inişten daha kolay. Bu da kabağın üstten görünüşü. Ama e, teknelerden çok fazla pislik kalmıştı kıyıda. Onun dışında ilerisi güzeldi. Ve suyu ılıktı. Ne sıcak ne soğuk. Birazcık soğuk olsaymış iyi olurdu. Bakın kırmızı işaret.
Sağ mı sol mu? Sol çok bitkili.
Sol.
Çok bitkili ama.
Ama sağ hiç güvenilir gelmedi bana. Evet.
Burası otelin girişi de.
Evet, burası otelin girişi. Merhaba. Çekebilir miyim? <laughs> Kediler çok tatlı. Ay öldük ya. O kadar. Oy. Burası ortak alanlar. Burası yoga köşesi. Şurada denge tahtası var. Az önce burada bir hanımefendi vardı. Şöyle havuz başına geldik. Birazcık yüzdük. İçecek falan söyledik. Yes. Ne oldu aşk? İyi sen.
Soğuk ya.
Evet, üşüdük ya. Havuz çok soğuktu.
Su buz, su buz gibiydi. on derece düşürdü vücut ısımızı.
<laughs> Aynen, şimdi bir de burası da esiyor. Yani iyi oldu bir yandan, bir yandan da kötü. İnşallah hastalanmayız. Yani çok terlemiştik. Böyle geldik direkt havuza girince şey oldu. Bir ısı değişimi. Ben size odayı göstermedim ya. Bakın biz burada takılırken zaten şuradan bir gördük. Dedik aa ne kadar güzel. İşte manzarası falan efsanedir. Böyle yani. Sorduk, müsaitmiş de. Neden olmasın? Burası tuvaletmiş. Hadi tuvalete bakalım birlikte.
Ne <laughs> manzaralı, çok iyi ya. <laughs> Manzaralı aynen. Arkadaşlar burası komple bizim. Şimdi burayı göstereceğim size. Burası ortak alan herhalde. Böyle. Burası da çok serin. Şimdi size evi göstereceğim. Normalde biz böyle bir tane rezerve ettirmiştik. Ama küçük geldi. Bu odayı görünce de çok beğendik dışarıdan. O yüzden dedik bunun fiyatı ne kadar? iki yüz T L fark vardı. O zaman burayı tercih edelim dedik. Şimdi ilk önce dışarıyı göstereyim. Manzarası şöyle. Biz havuz başında takılırken gördük aslında burası büyük ev mi dedik. Evet dediler. Müsaitse buraya geçelim diye düşündük. İçeri bakıp buraya beğendik. Şimdi böyle bir girişi var. Şöyle odanın içi. Kocaman bir pencere var. Şimdi yatak büsbüyük böyle. Üç kişilik gibi. Vantilatör var. Diğer yerde mesela küçük vantilatör var köşede. Şöyle bir masası var. Şöyle iki koltuk var. Minik. Şu süslemeleri falan çok tatlı bence. Bir de yatağın yanında da şöyle bir yer var. Sonra gelelim lavaboya. Lavabosu da şu şekilde. Şey çok hoş bence. Ee, şu duş şöyle bir manzaraya bakıyor. <laughs> Manzaraya karşı <laughs> duş alınabilir. O da bu şekilde büsbüyük ya. Çok hoş yani. Uyanınca düşünsenize şuradan bir uyanacağız. Hop. Sonra böyle açabileceğiz. Bir de diğer yerde sineklik yoktu mesela. Böyle açıp bakamıyorduk. Evet. Şu komple teras da bizim. O da çok iyi. Şöyle kocaman bir teras. Böyle çok büyük, çok hoş. Neyse burada çok fazla sinek olur. O yüzden ben yanıma sinek kovucu aldım. Evet. Böyle de serin olur bence akşam. Ya bakın balkona kim geldi? Oy.
A few moments later.
Arkadaşlar <laughs> çok komik bir şey gerçekleşti. Levent tişörtünü bulamıyor. Tişörtü kayboldu.
Zaten akşam yemeğine götürdüm.
Şey odalarda anahtar da yok herhalde, birisi aldı çaldı diye düşünüyorum. <laughs> Akşam yemeğine de şimdi böyle gidiyor. Ben de böyle kırmızı bir elbise giydim. Tulum giydim daha doğrusu.
Arkadaşlar odada elektrik yok. Ama sanırım her yer böyle. Çünkü diğer odalarda da elektrik olmadığını gördük. Işık yanmadığını gördük. Neyse, yıldızlar çok belirgin. Yarın görüşürüz. Bye. Yarın görüşürüz. Günaydın.
Ben gidiyorum.
Dur. İkinci günden herkese günaydın. Burayı da kapatalım. Dün akşam yemekte kimse konuşmadığı için bir şeyler çekemedim. Çünkü utandım. Aa, bakın burada yatma yeri var ya, onun şeyini kemirmişler. Ay, neyse. Şimdi kahvaltıyı belki gösterebilirim. Saat sekiz buçuk. Levent'in yine tişörtü yok. Bu sabah da tişörtsüz çıkıyor. Meğerse temizlikçi ablamız onu şey sanmış. Eski müşteriden kalma zannetmiş. Almış, yıkamış. Sabah veririm dedi. Levent sonunda tişörtüne kavuştu.
Evet, vallahi çok manevi değ- değeri çok yüksek bir tişörttü.
Ya.
Böyle de iyiydim ama aslında böyle kalabilirdim.
Aynen, işe de böyle gidersin canım. Tişörtü ben almıştım arkadaşlar. O yüzden manevi değeri yüksek. Değil mi?
Daha yıkanmış hem de.
Zaten dedi ya, yıkanıp yıkadım.
Hı.
Evet, eşyaları topladık. Şimdi dönüş yolundayız. Biraz zor döndük şu yoldan ama bir de çıkışımıza bakın şimdi, dar daracık yollardan nasıl çıkıyoruz.
Bir de çıkışımızı gör.
Ama Levent adeta araba olduğunu unutuyor. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşımın bir e, kahveci istasyonu var. Kahveci istasyonu mu deniyor ona?
Evet.
Evet, bir kahve istas kahve istasyonu var işte.
Kahve istasyonu, kahveci istasyonu. Kahveci istasyonu dersen olmaz.
Ee, tamam.
Arkadaşın servis oluyor.
Aynen. Okey. Şimdi kahve istasyonu var. Böyle yol kenarında, adı Bir Kahve. Oraya gideceğiz. Ee, hiç içmedim kahvesini. Bakalım kahvesi nasılmış. Hem Kelebekler Vadisi manzaralı. Kelebekler Vadisi'ne gidince deneyebileceğiniz bir e, yer.
Dün bayağı kalabalıktı, o yüzden durmak istemedik. Bugün bence kimsecikler yoktur. Hem sabah kahve de yoktu.
Belki onlar da yoktur.
Belki onlar da yoktur da gidip bir bakalım.
Aslında kahve varmış Berrak ya. Arka tarafta o benim bulaşık koyduğum yerde French press, kahve makinesi falan. Ama herhalde kendin yapıyorsun.
Hmm. Bilmiyorum. Burası bugün de kalabalık.
Hangisi senin arkadaşın?
Şu coffee.
Sağdaki mi?
Evet. Sleep is for the weak. Bir kahve Faralya. Evet, geldik.
Arkadaşın mı senin Utku?
Bakalım.
Frappuccino, frappuccino yapmıyoruz.
Evet, Dilara ve Kubilay. Hello.
Merhabalar, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar merhaba,
Nasıl geçiyor
Dilara.
kelebeklerdeyiz.
tatiliniz?
Kahve falan.
Selam. Süper gidiyor. İlk defa geliyoruz buraya. <laughs>
Kaç tane?
Şöyle, bu ice latte mi? Başkasının herhalde. Böyle. Şuradan kahvelerinizi alıp şurada oturabilirsiniz. Şurada da Kelebekler Vadisi manzarası var.
Ben daha vermiş miydim?
Evet.
Evet, benim var.
Ha varmış öyle. Evet.
Su da satıyorlar. Su da alabiliriz. Suyu çok lezzetli falan. Bakın.
Bir şey söyleyeyim mi? Ayağınızı sürüyerek mi geldiniz bu arada? Bizim sabah o kadar müşterimiz olmuyor yani.
<laughs> Ya bende bir şey var, sağ ayakla mekana girince mekan biraz gerçekten
<laughs>
Maşallah.
müşteri geliyor yani. Bunu ben yaşıyorum bugünlerde.
Bugünlerde.
Aynen. Maşallah hocam, maşallah.
Hadi sana ne yapalım abi?
Aynen, bayağı müşteri geldi sabah. Bir kaç satış yapıldı?
Ne istiyorsun?
on tane kahve yapılmıştır herhalde. on tane mi? on tane yapmışsınızdır. Yok, sekiz tane mi?
Vallahi saymadım.
Daha fazladır merak ya.
üç tane vanilya latte geldi. üç tane latte geldi.
Sade geldi, iki vanilya geldi.
Sabahtan beri saymıyoruz mu şu an?
iki cool lime. sekiz.
Şu an sabahtan beri mi sayıyorsunuz?
Psikolojik kahvesi.
Biz geldiğimizden beri mi sayıyorsunuz?
Siz geldiğinizde daha yeni ortaya açıldı.
Öyle mi?
Tatil değil.
Sizden yirmi dakika önce falan geldim.
Evet arkadaşlar, kahvelerimizi içtik. Çok güzeldi. Buraya gelmenizi tavsiye ederim. Zaten drone çekimleri falan da yaptık. Onları da koyarım.
Ben bir de uzun tatili sevmiyorum Berrak ya. Burada bir gün daha kalsak sıkılırdık sanki.
Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Umarım siz de eğlenmişsinizdir bunu seyrederken. Umarım sizin de ruhunuz dinlenmiştir tıpkı benim gibi.
Bu taraflara gelirseniz bizden ön- öneri alın.
Bu taraflara gelirseniz. Evet, bizden öneri alındı.
Çünkü biz bu taraflarda doğduk büyüdük.
Aynen. Gelirseniz haber verin ya. Belki sizle de gezeriz. Yani internetten tanıştık ve gezdik dersiniz.
Reklamımızı yap.
Aynen, reklamımızı yapın.
Aşkım tam kapat artık.
Bye bye. Dönüş yolu. Abone olup like atmayı unutmayın.
Bugün Ölüdeniz kalabalık gene. Oha! Niye bu kadar kalabalık? Pazar günleri bu kadar yoğun oluyor normalde. Polis durmuş orada. Wow.